Selamlar millet, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta izleyicimden birine Champions setini alacağım arkadaşlar. Aldım zaten şu an hesabında falanım. Videonun sonunda videonun girişini yapıyorum aslında. Zaten videonun sonunda göreceksiniz. Arkadaşlar Discord'umuza gelip sizler de böyle şeylere katılabilirsiniz. Discord'da Valorant'la ilgili bir soru sordum ve bilen kardeşimize aldım. Şimdi görüntülere geçiyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Evet, şimdi Discord'umuza geldik. Buradan genel sohbete Everyone'la arkadaşlar bir soru yazacağım. Aklımda şu an soru yok. Soruyu şu an düşüneyim. Soru yazacağım. İlk cevap verene yeni seti alıyorum. Aga Discord'da sizler de gelin. Böyle şeyler yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi çekiliş odası var. Üstüne tıklayın, bakın 108 kişi katılmış. Daha bir haftası var. 1450 VP çekişi. Buna da gelin katılın. Burada gelip oyunlar oynayabilirsiniz bizimle birlikte. Şimdi soruyu düşüneyim. Neyle? Valorant'la ilgili bir soru soralım. Valorant kaç yılında kuruldu mesela? Aynen bu soruyu soralım. Everyone. Atıyorum, hazır mısınız? Evet, Kaan abi yazıyorlar. Şu an pusuda bekliyor insanlar. Şunu atalım. Evet. Soruyu bilene yeni set. 3, 2, 1. Şimdi gönder. Evet. Haydi bakalım. Fişek. 2020 yazışa bak. Şuna yemek atalım bu kardeşimize. 2019 beta yazmış. 2020 doğru cevaptı. Evet ya, bu çocuk yazdı ilk. Hesaba girip VP'mizi atalım. Ondan sonra bir tepkisini falan görelim. Evet arkadaşlar, Discord'da inanılmaz bir hype var şu an. Çocuk harbiden çıldırdı. Hayatımda o kadar VP'yi bir arada görmedim. Eyvallah abi sağ ol falan filan çıldırdı. Ellerim götümde falan yazıyor. Şimdi bunu alalım hesabı. Bakın hesabı olmayan çok arkadaşlar böyle çok şey yapacağız Discord'da. Sizler de açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Evet dostlarım, şimdi hesaba girdik. VP'yi aldık. Çocuk inanılmaz heyecanlı, inanılmaz. Hani Discord'da çoğu çocuk abi ben yazdım falan filan diyor ama doğru olan 2020'de yazıyor Google'da. Ben de 2020 olduğunu biliyorum ve şimdi Discord'da onu gideceğim onun odasına. Şimdi hemen şu odaya girdi, gideceğim ve yayın açacağım ona hesabında 8500 VP'yi gördü mü? Bakalım tepkisi ne olacak. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Abi çok teşekkür ederim ya.
Ne demek kardeşim?
Vallahi elim kolum titriyor abi. Hiçbir YouTuber böyle bir şey yapmamıştı. Allah razı olsun, eyvallah.
Ne demek kardeşim benim? Sağ olasın.
Teşekkür ederim abi.
Desteklerinizi esirgemeyin. Yeter bana, anladın mı? Like, yorum, eyvallah adamsın. Ya 2000 eyvallah adamsın.
Teşekkür ederim. Bayağı da takip ediyorum.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yayına gel. Şu an ben aslında videodayım ama sen gene bir yayına gel.
Abi çok teşekkür.
Bak bakalım hesabında ne var. Geliyoruz.
Annen. Abi ne? Ciddi olamazsın sen.
Aldım. Şimdi buradan mağazaya giriyorum ve buradan 6167'ye yapıştırıyorum sana kardeşim. Bir saniye. Evet. Arkadaşlar bu kardeşimiz kazandı. 6167 Valorant puanı ile yeni setini alıyorum. Hesabına hayırlı olsun kardeşim. Allah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin diyorum.
Abi eyvallah, çok teşekkür ederim ya. Allah razı olsun.
Ne demek kardeşim benim.
Allah elim kolum titriyor abi, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Oo, yalnız çok iyi.
Oo bana.
Yalnız çok iyi.
Abi çok güzel.
Efe, şimdi ben videodayım ya kardeşim. Bir el hesapta oyun oynasam sorun olur mu?
Oyna oyna abi, sıkıntı yok, oynayabilirsin.
Tamam, bir el videoda hesapta oyun oynayayım. Arkadaşlar şunları falan bir inceleyelim. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlarım, şimdi oyunumuza geçtik. Evet, bıçak inanılmaz iyi bu arada. Hani
A'da biri var.
Acayip iyi. Sağ tarafta kesin bir adam vardır. Böyle salmazlar burayı. Şu plant atana biri pikleyecek. Güzel. Headshot.
Bir düşman kaldı.
Bu bir.
Gerçi.
Güzel. Bunu da aldık. Orada bir yağmacı hemen alırım. Hoppa. Severim, severim. Şimdi yapıyoruz. Daha ikinci elden. Bu nedir? Bu Phantom nedir aga? Bak size yemin billah olsun kendime almadım. Bak Allah belamı versin kendime almadım. Gittim. Bir tane izleyicimi aldım Discord'da gelenlere. Böyle şeyler yapacağım, Discord'da gelin ama inanılmaz iyi. Şu bıçak bu arada 25 kill mi 20 kill mi bir olayı varmış. Bunu da bu videoda göreceğiz. Baba çünkü çok fena tryhard, size göstermek için bu videoda bir 40 atarım. Şimdi inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi Phantom. Allah kahretsin. Arkayı unuttuk. Baba çünkü çok fena tryhard, size göstermek için bu videoda bir 40 atarım. Bak biri izle, çok güzel bir taktik. Takımı B'ye yolluyorsunuz. Bak.
Hadi ya.
Bitten de mesela şuradan da her zaman bir tane adam geliyor.
Geber.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Sağdan soldan kuşatıldım. Sağdan soldan 3 tane.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Bu maç kesinlikle ama kesinlikle benim 20 üstü, 25 üstü vurmam lazım. Bu arada bak Phantom alınır mı falan diyecekler olur. Bak, bıçak ve inanılmaz ele yakışıyor. Bilmiyorum, inanılmaz yakışıyor ele. Ama ben bunu niye sallamasını açamadım? Bu sallaması ne zaman açılıyor? Ben açamadım mı bunu? Böyle mi videoya girdim? Böyle bir salaklık mı ettim bilmiyorum. Büyük ihtimalle öyle bir salaklık yaptım. Yazacaksınız yorumlara.
Yok. Bir düşman kaldı.
Oo güzel, takım ikişerli ikişerli vuruyor vallahi. Benim Phantom'ı çok beğendi bak, lavuk alıyor, anladın mı? Koşuyor oraya. Güzel Phantom, güzel. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Eğer ki bu videoya 500 like ve 500 yorum gelirse sizlere bir tane 1450 Valorant point'i çekiliş yapıyorum. Bu arada artık sponsor olmadığı için Trendyol'dan falan alıyorum. Baya böyle kazıklanıyorum.
Spike'ımız düştü. Düştü. Bir düşman kaldı.
Güzel. Evet, dediğim gibi 500 like 500 yorum. İsteyen istediği kadar yorum yapabilir. Yorumlardan herkesi bir kişiye sayacağım. Bir kişiye diyeceğim ki site paralı oldu biliyoruz ama bir tane yetkilimden, Discord yetkilimden rica edeceğim. 5 kişi metin belgesini yazacak. O metin belgesini çekiliş yap deyip online çekiliş yap diyeceğim ve birinize, çıkan birine diğer ki videoda, bakın diğer ki videoda gelirse 500 like veriyorum.
Zafer hayat.
Ama veriyorum derken hani VP veriyorum, yanlış anlamayın. Arkadaşlar hani bunu Enes'e alacaktım site ama hep Enes'e alıyorum, anladınız mı? Biraz da dedim sizlere yapayım yani. Ya Enes zaten alıyorum mesela, Ziyan alıyor, anladım. Ziyan alıyorken Enes çok fazla Valorant oynamıyor. Ama en azından mesela bu kardeşimizi aldım. Bak mesajlarını buraya koyacağım şimdi sağ üst tarafa. O kadar mutlu oldu ki yani, o kadar teşekkür ediyor ki anlatamam.
Acımak.
Her bir saatte bir teşekkür ediyor çocuk.
Bit.
Bir düşman kaldı.
Bu Phantom vurduruyor. Ve arkadaşlar bu arada kanala abone olmayan çok fazla insan var. Hani videoyu izleyip de abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Şu bildirimleri de açın. Bak videolar efsane olmaya başladı fark ettiyseniz. Hem edit hem akıcılık hem renk her şey olarak çok sıkı çalışmaya başladık. O yüzden bir desteğinizi bekliyorum. Thank you so much. Şimdi sen böyle.
Görecekler ki.
Maymun.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Maymun kaçıyorum ben. Kaçıyorum. Oğlum ne yapıyor? Bir tane atacağım bu arada sana. Gel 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 gel. Era 3. Bir tane atacağım bu arada sana.
Ayakta kalan son.
Maymun.
Tertemiz.
Şu bitirişi hastayım bak.
Zavallı yaratıklar.
Arkadaşlar bu arada bunda da böyle birinci olduğunuzda bakın böyle sarı bir kaplama çıkıyor.
Bu yarının son turu.
Bu da bayağı hoş hani her Champions'te bu var zaten. Ama size bir tavsiye vereceğim bu arada. Eğer alabilecek ve durumu olan insanlar varsa alsın. Çünkü bu Champions'lar hesaba değer katıyor aga. Yani nasıl değer katıyor? Şimdi mesela bu Champions'ı aldım mı bu bir daha gelmediği için hesapta değerli oluyor. Mesela bende birinci Champions var. İkincisini de alırım büyük ihtimal. Hani aldığımda hesabım değerli olacak, anladın mı? Tüm Champions'ları topladım mı? 2021 var, 2022 olacak, 2023 çıktı mı 2023 alacaksın. Hesabı bayağı değerli olacak ileride. Bence alınabilir.
Bir düşman kaldı.
İti adam. Enes diğer adamı da senin için tek mermi izle. İzle.
İşte bunlarla.
Ah be abi. Burak ne kadar kötü oynadım, ne kadar... Şuna bak.
Taraf değiştiriliyor.
Bıçağı geliştirdim böyle oldu. Yemin ederim geliştirdim. Arkadaşlar bıçağı geliştirdim ama böyle oldu. Bir poligonda da geliştirmiş halini size gösteririm zaten. Görmüşsünüzdür ama 20 kill aldım. 25 kill önce gelişmiyor mu? Allah Allah. Hemen bir 25 kill almam lazım o zaman oyun bitmeden. Allah'ım hadi 25 kill. Push push push. 25 kill'de kupa geliyor arkadaşlar. Öyle dedi Enes. Hemen 25 kill almam lazım. Eray tryhard modu aç. Şöyle yapalım Eray. Eski zamanlardan bilenler bilir.
Spike A'da düştü.
Oğlum ne kadar iyiyim lan.
Bir düşman kaldı. 3 can.
İzle bir tane.
Ayakta kalan
Ha öyle mi Jet? İnşallah bu roundu kaybederiz. Allah'ım round tutar 25 kill alırım. Amin. Oğlum bu chamber'ımızın şerifi iyi yalnız ha bu. Gel gel. 25 kill alamıyoruz. Allah'ım inşallah bu roundu kaybederiz ya. Oğlum vuruyorlar çatır çatır ya.
Spike ortada düştü.
Allah'ım ölsün. Allah'ım ne yapıyor bu? Life atıyor. 25 kill almam lazım. 2 kill daha Allah'ım lütfen.
Bir düşman kaldı.
Allah'ım hepsi bana karşı gelince bir tane atıyorlar. Plant atıyor. Nate güzel bir Nate. Haydi oğlum.
Spike yerleştirildi.
Al.
En yakın zamanda. Yüce Rabbim bu. Hadi oğlum 2 kill. Haydi oğlum. 2 kill alamazsam bile mesela buranda uzayacağım. Bir adam kaldıysa bile. Gideceğim, koşacağım, öleceğim. 25'te çok merak ediyorum. Hadi ya 25 yapabileyim ya. Yapamazsam çok kötü olmaz mı, o kadar denedim. Son kill. 25.
Anam çok.
25 oldu, hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar ben bunu galiba yükseltmeyi unuttum ya. Allah ona da Efe yükseltsin artık, ne yapalım. Yani o kadar şey yaptık, Efe yapsın onu da ya. Evet yükseltmemişim. Yükseltmemişim. Yükseltsem böyle olmazdı yükseltsem. Ya yükseltmemiş halini gelip size burada gösterdim ya. Çok uyuz oldum kendime. Neyi yükseltmiş halini? Olsun, poligonda göstereceğim. Agalar bu videoluk affedin ya valla. Ne yapayım? Bu kadar 25 kili bekledik. 25 kili de biz bok olmadı ya. Ne yapıyorlar? Eray nasıl bir tarikat bu?
Bir düşman kaldı.
Eray nasıl bir tarikat bu? Eray drone'a bak. Efe hangi odasın oğlum sen? Evet.
Sen nereye?
Evet oyun bitti. Şimdi bir geliştireyim öyle göstereyim size. Arkadaşlar hemen koleksiyona giriyoruz. Ben geliştirdim büyük ihtimal bu. Bunu nasıl geliştireceğiz? Azami seviyesine ulaşıldı diyor. Ha, 3. seviye yapınca 3'ünü de seçtim. Şu an hem salla... Oğlum ben bok gibi oynuyormuş. Ama gene de güzeldi bak. Hiçbir şey yapmadan bile bıçak güzeldi yani. Şimdi deneyiz bakalım. Deneyelim. Evet konuşamadım. Bir de 10 üzerinden puanımı söyleyeceğim. Sonra videoyu kapacağım arkadaşlar. Oğlum olay çok farklıymış. Alın. Alabilen yapıştırsın, kendi hesabıma koşup gidip alacağım. Bu çok iyi. Bak diğer kelebeklere benziyor ama bu Champions arkadaşlar. Champions'ın unut bak. Champions anladım, çok farklı bir şey. Oğlum çok iyiymiş. Bu ne, biz bok gibi oynamışız videoda. Neyse bu videoluk affedin. Dediğim gibi 500 like 500 yorum gelirse aranızdan birine 1450 VP çekişi vereceğim. Discord'umuzdan da bakın şu anda Eray koydu. Burada bir çekiş var. Girip bakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.